Instagram'da Ayaz ve Hasan'ı takip ediyorum. Onlara bayılıyorum. Her sabah onlarla güne başlamak, o enerjilerini hissetmek bana çok iyi geliyor. Dedim ki bizimle konakta, komşularımızla böyle bir etkinliğe var mısınız? Sağ olsunlar, bizi kırmadılar.
Seve seve geldik.
Yeni yıl umuyorum aynı böyle bugün gibi güneşli, eğlenceli, neşeli, keyifli olur bizim için, hepimiz için. Güzel bir yıl olsun. Teşekkürler.
Mükemmel görünüyorsunuz buradan. Harika görünüyorsunuz. Az sonra.
Şimdi yana doğru uzanacağız ve uzan. Ortaya. Diğer tarafa uzan. Ve aç. Son kez kapalı. Sonraki hareket step touch olacak. Başlayız. dört, üç, iki, step touch. Totem. Açtık hocam. Ve omuz çeviriyoruz. Omuz çevir. Harikasınız. Son iki. Ve step touch'a geçtik şimdi. Step touch. Esnetmeye geçiyoruz. Isınma bu arada. Isınma hazır. Yürü bana doğru. Burada bekle. Şimdi geriye. Bravo, son kez. Tempo. Çaça. Marş. Bir kez daha sol. Şimdi durmadan üç tekrar. Şöyle ilerle. Olduğun yerde kal. Ve çaça. Geriye. Sol ve son iki. Diğer yana. Bir daha öyle. Hop. Hadi geliyor. Oğlum üzüyorsun rüzgar. Niye beni üzüyorsun rüzgar? Başlıyoruz. Bir de şöyle yapalım bak, böyle yaparız. O tarafa da geliyoruz.
Kocaman alkış alalım. Bu muhteşem günü bize yaşattıkları için.
Çok sağ olun.
Buraya geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
İnanılmaz bir organizasyondu. Nilüfer Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yine Konak halkına, İzmir halkına çok teşekkür ederim. Gerçekten mükemmeldi. Çok keyif aldım. Tüylerim diken diken marşlarla beraber. Çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ederiz.
Nilüfer Başkanımın enerjisi harika, İzmir halkının enerjisi harika. Onlarla buluşmak, bu güzel günü paylaşmak bizim için çok değerli çünkü biz de İzmirliyiz. Çok teşekkür ediyoruz her şey için Konak Belediyesi'ne. Sağ olun.